Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Pass'in devamı, yani kutu açılımı da diyebiliriz. Yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle gene biraz kastım arkadaşlar. Yani daha çok fazla da kasmadım. Kastım fazla. Şimdi bugün bunları açacağız. Bu arada arkadaşlar çok az kaldı Ninja eşi almamıza. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben burada şimdi bu sezon kaç taş alacağım bilmiyorum. Aldığımda hani gene Brawl Pass'e mi biriktireyim sizce, yoksa ismimi değiştireyim mi? İsmimi de arkadaşlar Strong Y T yapacağım. Sizce güzel olur mu? Neyse arkadaşlar hemen başlayalım ama başlamadan ne diyoruz? İsterseniz siz söyleyin. Duyamadım. Heh. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi hemen başlayalım. En gereksiz şeyleri hemen alalım ilk. En gereksiz şeyler. Heh. Başlayalım. Zaten diğerleri lazım bize. O zaman bir taşımızla başlayalım. Evet, on beş taşım var şu an benim. Ee, büyük kutuyla başlayalım o zaman. Bastık. yüz on yedi. Vay, Lou, Gomeras ve Gale. Hepsi kromatik. Ve eşin rozeti. Bu arada eş mükemmel. Evet, otuz yedinci kademe. Bastım. altmış üç. Urfa'ya selam olsun. Frank, Mortis, Sprout çıkıyor. Savaş kutusu açıyoruz. yirmi üç. Colette, Buz. Evet. Buzu severiz. Colette'i de severiz. otuz dokuz açtık. Bakıyoruz. seksen dokuz. Aga be. Daryl. Konalar Ruffs çıkıyor arkadaşlar. Şimdi mega kutu. Yani o en güzel kutu. Oyunun en güzel kutusu. Arkadaşlar en başta durun. Şşş, susun. Ben mega kutuya biraz şey falan yapayım. Bakalım mega kutu altı yazdıracak mı? Bence yazdırmayacak ama gene de söyleyeceğim. Tatlış mega kutu. Minnoş mega kutu. Sen bu kutulardan bana altı mı yazdıracaksın? Bana karakter mi vereceksin? Agugugugugugugu. Arkadaşlar bence işe yaradı. Bastım, gözlerimi kapattım ben. beş yazdı. Puh. Ama arkadaşlar bence de bir yazdırsın. Zaten uzun zaman bak bize ne çıkmıştı? En son bunlar çıkmıştı. Sprout, Griff, sonra eş çıkmıştı. Yani bu kadardı yani olsun. Tamam o zaman şuradan kutum ne aç? Kime vereyim?
Eşi maxlarım ya ben. Eşi maxlayarım. Tükene girelim bir tüken tüken. Tükende bir şey yok. Oo, dragon. Arkadaşlar bu kostümü sevdiniz mi? Ben pek sevmedim ama yine de güzel bir kostümmüş. Falcı Piper kostüm mükemmel arkadaşlar ama yani ismi güzel olmamış. Falcı. Yani Prenses Piper olsaymış daha iyiymiş. Neyse arkadaşlar biz olanı yapalım ve hemen videoyu isterseniz bitirin. Evet arkadaşlar bu videomda her zaman gibi bir şey çıkmadı. Zaten uzun zamandır bir şeyler çıkıyor ya. Bir videomda üç karakter çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay bay.